Arkadaşlar selamlar. SuperWalk uygulamasında simülatör diye bir güncellememiz gelmişti. Çok işe yarayan bir alet. Bunun detaylı anlatım videosunu yapmıştım. Onu izlemediyseniz onu bir izleyebilirsiniz. Şu an böyle bir karşılaştırma videosu gibi hem fikir verecek hem de simülatörün nasıl kullanılacağı ile ilgili bir kısa video yapmak istedim. Dostlar, şimdi mesela benim ana ayakkabımı buradan yıldızlıyorum. Birçok ayakkabınız olabilir. Hangisiyle yürüyorsanız onu yıldızladınız. Sonra 3 noktaya tıklayıp simülatöre tıkladınız. Simülatör sizin bu ana ayakkabınızla ve enerjinizle, bütün bu sisteminizle ne kadar kazanacağınızı daha yürümeden ortaya çıkartıyor. Yani ne kazanacağınız belli. Örneğin ben bu Epic Gen 0 30 level bir ayakkabıyla, herhangi bir ek özelliği açık değil. Gear'lar özellikleri açık değil. Bakın 10 enerji, 48 dakika yürürsün ve tamir için 10.31 durability kaybedersin diyor. Sonra 72 point kazanırsın bakın burada. Bu Walk'a dönüştürüldüğü zaman 32 walk olur. Tamir bedeli olarak da 11.83 ödersin ve net kazancın 20.73 olur. Hatta onu dolar bazında da gösteriyor burada. 0.59 dolar kazanmış olursun diyor. Burada ayakkabımın puanları ve title'dan dolayı veya başka skinlerden falan gelen ek özelliklerim varsa, indirimlerim varsa onları da burada görüyorum. Bu çok güzel bir özellik ve bu sadece benim ana ayakkabım için değil de ben diyelim ki markete girdim ve herhangi bir ayakkabı beğendim. Onun ayarlarını da buraya girebiliyorum. Bakın burada ayarları değiştir dediğim zaman benim ana ayakkabım level 30 Gen 0 Epic Walker diyor. Bunu change deyip belki ben markete girdim mesela, rare bir ayakkabıya baktım. Levelini ayarladım. Genini ayarladım falan ve burada değiştirerek istediğim özellikleri vererek böyle bir ayakkabıyla ne kadar kazanacağımı da görebiliyorum. Veya enerjimi değiştirirsem, normal iki ayakkabı değil de 3 ayakkabı alsaydım, işte Rare 2 tane alsaydım, Epic 1 tane alsaydım, enerjimi arttırsaydım dolayısıyla ve ayakkabının ek özelliklerini açabiliyorum. Şimdi asıl onu göstereceğim zaten. Mesela Epic bir özellik olarak bütün puanlara 20 puan veren All Stat özelliğini açsaydım veya ne bileyim mesela yine Epic özelliklerden Resilience, hep tamir bedelinden şikayet ediyorsunuz ya, bunu Resilience arttırıyordu. Resilience'a 24 puan veren, Rare özelliklerden yine Resilience'a 12 veren bir özellikler ekleseydim. Hatta bunlara gear'lar taksaydım. Mesela bu gear konusunu, ayrıca ek özellik açma konusunu ayrı videolar olarak anlattım dostlar. Konuyu bildiğinizi varsayarak anlatıyorum.
İşte Gear'larda da All Stat takmış olduk. Bakın yani bu ne yaptı? Bütün puanlarıma artı 12 veren Gear takmış oldum gibi. Bunlar uzatılabilir. Bu şekilde yaptığım zaman da mesela Rare bir ayakkabıyla bu ek özelliklerini açarak, Gear'lar takarak nasıl bir ayakkabı oluşturdum? Bakın burada puanları Gear taktığım için ve All Stats'lar falan verdiğim için aşağıdaki puanları da yükseltti. Bu şekilde bakın Rare bir ayakkabıyla ek özelliklerini açtım ve Gear'ları taktığım için Epic'ten daha fazla kazanıyorum gibi. Hatta mesela bir tane örnek göstereyim size. Benim şu ayakkabım var. Bunu önce favorilere alayım. Favorilere alarak hızlıca orada kazanç menüsünde görebiliyorum. Bakın bunun ek özelliklerine bakın. Resilience 24, Performance 24, All Stats 20. Bütün puanlara 20 veriyor en alttaki. Bu performansa 20 veriyor. Bu da Resilience'a veriyor. Hepsi kazanç odaklı dikkat ederseniz. Şimdi bu ayakkabımızla ne kadar kazanıyoruz? Hemen bakalım. Simülatöre geldim. Bakın kazanç hesabı ne kadar kolay. Dataları yükledi. Bakın 69. Diğeri, bunun ekran görüntüsünü aldım. Bakın 72 pointti. 20.73 net kazandırıyordu. Bu 69, 22.2. Tamirden çünkü bu daha az harcıyor. Dikkat eder misiniz? Tamir bedeli, repair cost. Çünkü resilience'ına verdik, all stats'a verdik falan. Yani dikkat ederseniz bu rare ayakkabı epic ayakkabıdan daha fazla kazandırıyor. İkisi de Gen 0, ikisi de level 30 ama ek özellikler ne kadar değiştiriyor. Bu şekilde markete girip güzel ayakkabıları filtreleyip ek özelliklere göre sınıflamalar yapıp çok daha uygun fiyatlara çok daha güzel ayakkabılar alabilirsiniz. İlla ki genlerine, işte nadirliklerine çok fazla odaklanmayın. O filtrelemeler nasıl yapılır? Daha detaylı bir market videosu zaten yapacağız. Ayakkabı seçerken nasıl yapılır falan. Onları anlatacağız. O yüzden bu ek özellikleri çok önemsemek lazım. Biz mesela bir tane gear taktık değil mi oraya? Daha fazla gear'lar da takılabilirdi. Marketten girip gear'lara bakmak lazım. Onları da bir araştırmak lazım. Ayakkabıları ararken mesela Epic dedim. Levelini 30 dedim. Bakın burada genini de seçebiliyorum. Bu ek özellikler unlocked options dedi. Gear soketi açık olsun derseniz bu sadece soketi açık olanları bulabiliyor. Ayakkabılar soketsiz şekilde satılıyor. Siz sonra gear menüsüne girip gear'ları alıp takıyorsunuz. Ona da hemen bir kısa bakın. Bakın gördüğünüz gibi mesela örnek tabii Gen 7 ayakkabıyı gidip almazsınız da buradan bir filtreleyip inceleyin. Siz girdiğinizde daha farklı ayakkabılar olur. Rare'lere girin, normallere girin. Yani şöyle bir marketi karıştırın dostlar. Bak bu daha çok şans odaklı gitmiş. Kritik damage'lara vermiş. Şu özellikler değiştirilebiliyor ama biraz para harcıyorsunuz onda. Onu da anlattığım videolar var.
Evet. Mesela sonrasında geliyorsun Gears'a. Gear soketleri açık olan ayakkabı alırsan buradan uygun fiyatlı Gear'ları kovalayabilirsin. Mesela buradan da filtreleyebiliyorsun. Ne olsun? All Stats. Efektini şuradan seviyesini arttırabiliyorsun. Bakın artı 11. Bütün özelliklere artı 11 puan veren 255. Ucuz yani. Bu Gear konusunu bayağı detaylı anlattığım bir video var. Biz de her şeyin videosunu yapmışız be kardeşim. Yani kafanızda soru işareti varsa, söylediğim bir şeyi ben bunu bilmiyordum diyorsanız onun videosu var demektir. Girin kanalda oynatma listesinden bakın. Anlatabildiğimi sanıyorum. Ayakkabıların genleri tamam, şeyleri, nadirlikleri önemli ama ek özellikleri ve puanların dağılımı, gear'lar konusu bunlar da önemli. Bazen soruyor arkadaşlarımız, abi işte şu kadar parayla yatırsam ne kadar kazanırım? Gördüğünüz gibi bu böyle basit bir olay değil. Ayakkabı seçiminiz sizin maliyetinizi, amorti sürenizi çok etkiler ve güzel alımlarla hem de fiyat teklifi yaparak yapacağınız alımlarla güzel kazançlar elde edebilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda market konusunu detaylıca bir anlatacağım. Orada da bazı taktikler vereceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.